Selamlar arkadaşlar, ben Lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolüm gördüğünüz gibi Tracker. Haydi bakalım. <clears throat> Tracker. Night 1, Night 2, Night 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayrıldı. 7, 8, 9, 10 biziz. Haydi bakalım. 3 medium claimliyor. Veteran falan olabilir. 9 Survivor claimliyor. Seni seçtim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Cehennemdeyiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Harika bir map ya. Oyunun en iyi map'i. Açık ara farkla bana göre. Sabahta cennete doğacağız. Hell and heaven. Geceleri bir cehennem ateşinde yanıyoruz arkadaşlar. Dın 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 dın. Ölmedik. 13'te kimseyi ziyaret etmedi. Rol. Soralım bakalım. 8 ölmüş. Kanka be, Jester'mış. Solo mafya diyorsun. I can believe you. Güzel, güzel. 12 Tracker, 13 Vici, 11 Lookout. Hadi bakalım. Bir Cruz claimledi. Bir Cruz claimledi.
2 trapper. Okey, 11'de olacaksın. 4 doktor. 5 trapper. Şimdi 11'i koruyacağım dedi Cruz. 11'e gitmiyoruz. 11'e gitmiyoruz. 15'e bakabilirim ya. Ama 15 de güzel konuşmuş. 14'e bakayım ben ya. 14 hiç, hiç güven vermedi. Hadi bakalım. Yani town birbirini güzel şey yapıyor. Confirmliyor. Öleceğim mi bu gece? Ölebilirim. Ölmedim. 6'yı ziyaret etti. Oo, Necro. Güzel. Doğru, 6 ölü. Kim öldürdü? Mafya öldürdü. 13. 5'i vurmuş. Hadi bakalım. Aga be, niye vurdun ki 5? <laughs> Hadi bakalım. Şimdi 5 ne? Ne?
7 ne bu arada ya? Aa, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapıştıralım. Son anda yapıştırdık. Yani birileri fake burada. Tracker Claim hiç 12 şeye gitti mi? Raiden'a. Yok. Biz bir 9 Raiden diyelim. Hadi bakalım. 2'ye de güvenmiyorum bu arada ya. Oo. Helal lan sana. Helal sana 5. Ya da 2. Oo, 1'e bak sen. 15'ten iyice şüphelendim. 15 consort olabilir. Şimdi <clears throat> hadi bakalım.
Hadi bakalım. Arsonist olabilir ya. Birini bir paylaş da şey yapalım. 9'u kimse ziyaret etmedi diyor. 1'i kimse ziyaret etmedi diyor. Ben bir 4'ü confirmleyeyim. Lan niye 7 dedim, yanlış yaptım. Ben bir 4'e bakayım hele. Şöyle yapalım. 12'den de çok şüpheliyim bu arada ya. 11 biri ziyaret etti diyor. 11 biri ziyaret etti diyor. 11'de 1'e gittim diyor. Okey. Tutuyorlar aslında birbiriyle. Bak sen şu çılgına ya. Güzel. Büyük ihtimalle 4 PB bu arada ya. Güzel. Hadi bakalım. Trap Vigilante in my opinion.
Şöyle yapalım. Bitmiş olabilir ya. Güzel bir köy çünkü. Eğer bu pesse bitti bence. Bence bitti ya. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bitti bitti. Çok iyi oyundu. Efendim güzel bir oyundu. İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum. <laughs> 15 niye şey yaptı? <laughs> Evet, herkes <laughs> birbirini bir şekilde confirmledi. Lookout diğer trapper'ı confirmledi. Ben zaten şeyi buldum. Kimi bulmuştum? Ben Vigilante'yi buldum. İşte Necro'yu gördüm vesaire. Zaten güçlü bir köylü. 4'e de oyun yaptık. Beni ziyaret et dedim. Bilerek onu trackledim. 3'ü ziyaret etti. Yani bir doktor o kadar lookout varken, trapper varken, vigilante varken, hele vigilante confirmken, ne bileyim ben varım tracker. Gidip de Mad Claim'i iyileştirmez. Orada zaten anladık fake olduğunu. Hani o da zaten devam etmedi kendini şey yapmaya, savunmaya. Güzel bir oyundu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.